Bu videoda dünya rekorlarını tekrardan kıracağız ve ilk dünya rekorumuz 12 saniyede 200 balon patlatma.
Videoyu 2 saniyeliğine bölüyorum ama bu balonları şişirip bağlamamız tam olarak 1,5 saat sürdü. Senden ricam 5 saniyeni ayırıp bu videoya like atman. Eğer like attıysan videoya geçebiliriz.
Biz ise 6 saniyede 100 balonu patlatmaya çalışacağız. Yani ben çalışacağım. Bu enayiler değil ya.
Komedi ya. Vallahi mizahşör ama. Bu enayiler.
Kanka videodayız yani. Şimdi geçelim ilk dünya rekorunu kırmaya. Bu rekoru Amerika'da David isimli şahıs <laughs> 11.83 saniyede 200 balonu patlattı.
Arkadaş.
Ben ise bunun yarısını indiriyorum. Yani 100 balonu 6 saniye patlatmaya çalışacağım. Yani koşarak. Zaten burada izlediğiniz videoyu. Şimdi geçelim mi? Hazır mısınız gencolar?
Rekor kırmaya geçmeden önce birkaç deneme yapıyorum.
Kanka oradan çık, ben sana girerim.
Oğlum ben durduracağım da bunu şey yapacağım.
5 saniye.
5 saniye olmadı. Daha kısa oldu, ben geç durdurdum.
Vallahi tam bir şey olmaz. İkinci deneme böyle. Arkadaşlar şimdi iki deneme yaptık. Yoruldum biraz ama ben yine geçerim diye düşünüyorum. Hadi yapıyoruz. Yapalım. Ezde ezde fuck you man.
Ben biraz önden başlayacağım.
Oo çok heyecanlandım lan.
3'ten geriye sayın ha.
3 2 1. Kanka yüzümü kapattı ya. Patlamıyor yok.
Kanka olmadı diyebilirsin. Gayet güzel olur. Gel bak.
Kanka yüzümü kapattı kanka. Ben önümü göremedim ki birkaç saniye.
Tam komik işte bu. Video bu kanka, okey.
Kaç saniye oldu?
30 saniye.
Yemin et. Sen durduramadın ama.
Durdurmadım ama 18 saniye falandı.
Oğlum patlatmadan daha hızlı yaptım ben.
Oğlum zaten olay o. Koşma rekoru değil ki ama <laughs> balon patlatma rekoru.
Şimdi Altan sihiriyle bir sonraki rekorumuza geçelim. Onu kuracağımı düşünüyorum. Değil mi Veli? Kırarım herhalde.
Bırak.
Altan sihiri var. <laughs> Çek. Buradayım burada. Bu rekor ise Avustralya'da Nicholas tarafından 10 donu tam olarak 13.3 saniyede giyerek bu rekoru kazanmış. Evet, bu rekorların hepsi saçma. O yüzden deniyorum zaten. Yapabileceğimi düşündüğüm için ama ilkini yapamadım. Şimdi başlayacağım. İlk önce deneme yapıyorum. Kanka imkanı yok, ben bunu yapayım.
Oğlum sen onu saniyesiz bile giymen çok zor. Çünkü sığmaz yani.
Ama yapacağım ben. Yapacağım.
Kanka hangi de rekoru başarılı yapmış görmüyorum.
Başlıyorum. 1 2 3 başla. 2 2.
Kaç saniye?
16, 17, 19,
Ananı sikeyim.
Kanka bunlar boş şeyler değilmiş ya.
22, 4, 28,
Bir de. <laughs> Bu ne ya? Bu nasıl bir görüntü kanka? Ben insanlar karşısına çıkacağım böyle. Kaç saniye oldu?
29.50.
Bence geçtik.
Ama şöyle bir şey var, adam eşofmanın üstüne giymiyor.
Tamam işte bu da eşofmanın üstüne
Bu da benim rekorum ha.
Ha, aynen.
Eşofmanın üstünde 30 saniyede geçebilen varsa.
Yorumlara yazar mısın?
Kanka ben yoruldum ya. Paçaya baksana.
Paçanın devamı nerede?
Ha, bu da benim rekorum kanka değil mi? Olabilir.
Eşofmanın üstüne.
Eşofmanın üstüne çekebilen çeksin.
Yine
Guinness bunu da yaz. Haberin olsun. Şimdi ise diğerine geçiyoruz. Ama bu sefer Altan sihiri değil. Biraz dinleneyim. Şimdiki dünya rekorum ise ikili şekilde 3.78 saniyede butterfly challenge yapacağız. Adamlar kırmış kanka. Biz denedik, sabahtan beri deniyoruz. Belki koyarız buraya da.
şu bir, şu iki,
Ananı satayım. Kanka ya. Oo. Şu bir.
şu iki,
Şu iki. Anam bacın yok senin. Adamların videosunu buraya koyuyorum. İzleyin. Tam Kadir'in kafasının üstünde olacak. <laughs> Bu adamlar İtalya'da kırıyorlar. 3.78. Acaba biz kırabilecek miyiz? Göreceğiz. Hadi geçelim. Çokça deneyeceğiz büyük ihtimalle. Tekte yapabilirsek yani helal olsun.
3, 2, 1, başla.
Fark ettim. <laughs> Hala atmaya devam ediyor.
birinci, aynen.
Direkt gidelim. Bir tane iptalse direkt.
Ömer.
Aynen.
3, 2, 1, başla.
1, 2, 3.
Kazma.
<laughs>
Kanka onu satayım dur. Onu satayım. Kadir ya.
Bunu bak nasıl yapayım oğlum?
Hoş.
Bunu düz bir masa bulup çekmemiz lazım ya.
Bir de şurada deneyek hadi, merak ettim.
Buna düz masa lazım.
Yerde deneyek. Zemin orada kötü olduğu için biz yapamadığımızı düşündük. Burası dümdüz. O yüzden bir de burada deneyelim dedik. Biz kanka normal.
Oy.
Oluyor oluyor, burada oluyor.
Kanka olmuyor ya, <laughs> bırakalım artık.
<laughs> Adam ağlıyor.
Bir şey tutacak bak.
Aha 1 2 3.
3.
Oh, ben kırdım.
Dedim oğlum sana kafamdan tutuyor.
Kanka sen de kır artık rekoru ya.
Aha.
Dur sen sabit kal kanka, montaj yaparız. Sen yap. Devam et.
Hadi kanka 1.
Dur yapacağız. 1 2.
2 3.
Herkes kendine odaklanabilir mi lütfen?
Tamam 1 2 3.
Aha. Aha. Oh! Kanka sen benden iki tane yapabilir miyiz oraya?
Bence
Bana iki tane ekleyelim beyler. Bu son arkadaşlar. Bu hızlı da 45 saniye sürdü amına koyayım. Kanka anasını. Olmuyor ya.
Şimdi ise bir sonraki dünya rekoruna geçiyoruz. Uğraşamam kanka teleport. Şimdiki dünya rekorumuz ise 7.38 saniye ile biraz iğrenç olabilir, gelebilir ama diliyle Jenga oynayacağız arkadaşlar, dilimizle. Adam Brezilya'dan, şuraya bir yere koyarım videoyu zaten, izlersiniz nasıl bir şey olduğunu. 7.38 saniye 5 tane Jenga'yı çıkartıyor. Demin denedim, 3 tanesini daha kısa sürede yaptım. Bence yapabileceğimi düşünüyorum. En azından bunu kırarım yani. Hadi geçelim ya. Başla. <laughs> O düştü. Kaç saniye?
10.
İptal 10 saniye oldu amına koyayım. Nasıl görünüyor? Çok iğrenç <laughs> ama çok kötü gözüküyor ya. Ananı satayım. Ama 3 taneyi yaptım. Bence ben bunu daha iyi yaparım. <laughs> Bir şey deseniz ya, yapar mı yapamaz mı?
Yapar yapar.
Hazır. 1, 2, 3. <laughs>
Oğlum oldu 5. Sen niye uzatıyorsun?
Oldu mu 5?
Evet. Olmamış mıydı?
Kaç saniye?
Ben kameraya çevirdiğimde 5 olmuştu.
Yok. Kaç saniye oldu peki?
8 saniyeydi.
Yemin et.
Ama ben çevirmemi de hesaba katarsan 7 saniye.
O zaman kırdık abi rekoru. Biz o zaman rekoru kırdık mı beyler?
Bravo bravo, çok iyi kırdın abi, harika.
Guinness, Guinness, Guinness. Bu videoyu izliyorsan.
İşi gücü yok yine.
Ya ne demek oğlum, işi ne bu adamların şeyleri, kitapları yazıyorlar. La beni de yaz. Kırdım. 7 saniye. Bu kadar. Bugünkü dünya rekoru denemelerimiz bu kadardı. Daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olun ve denememi istediğiniz dünya rekorları varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Bravo bravo kardeşim.